Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep Emre'de karşınızdayım. Eylül güncellemesinin ilk tanıtım bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde 4 farklı yenilik var. Bunların hepsini sizlere detaylı bir şekilde aktaracağım. Onun haricinde diğer tanıtım bölümlerini kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Videoya like atarak ve yorum atarak da bana ekstradan destek olmuş olursunuz. Son olarak içerik destekli Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak da bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek güncelleme tanıtımların birincisine başlıyoruz. Düşüncelerinizi de videonun altına yorum olarak bekliyorum. Hadi bismillah gidelim. İlk olarak zor moddaki değişikliklerle başlıyorum. Hem yazı olarak göstereceğim hem de oyun içerisinde değiştirilmiş hallerini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Zor modda yaygın kahraman ekipmanı seviyeleri artık 15 seviyeyle sınırlandırıldı diyor. Yani 18 level max olan ekipmanlar 15 seviye olarak sınırlandırılmış. Zor moda gittiğinizde destansı kahraman ekipmanı seviyeleri ise 21 seviyeyle sınırlandırılmış. Daha öncesinde saldıran kahraman saniye başı hasarı eksi %15 olarak gidiyordu. Şimdi eksi %5'e çekmişler. Saldıran kahraman canını ise eksi %10'du. %5'e çekmişler. Savunma binası saniye başı hasarlarında herhangi bir değişiklik yok. %5 artı olarak vuruyor hala savunma binaları. Şimdi hemen mücadele atayım. Mücadeleden çıktıktan sonra detaylı görebiliyoruz. Mücadele hemen ekipmanları atıp geri çıkacağım. Normalde partner hesabımda şu an ekipmanların hepsi max level arkadaşlar. Saldırıyı attım. Kahramanları atıp geri çektim. Şöyle göstereyim. Bakın. Dikenli top 21 levelde görünüyor. Öfke şişesi 15 levelde görünüyor. Kraliçe'de Devok 15'te, Kukla 15'te görünüyor. Koruyucuda kitaplar 15'er seviye. Şampiyonda da kukla ve hız şişesi, acele şişesi 15 seviye görünüyor arkadaşlar. Zor moddaki değişiklikler de bunlar da. Hemen ikinci alanımıza geçiş yapalım hızlı bir şekilde. İkinci yenilik ise yeni klan arayan ya da klanına oyuncu arayanlar için klan duyuru panosu ve arama. Klanınız için yeni üyeler almanın veya tıpkı eviniz gibi hissettiren mükemmel bir klan bulmanın daha iyi bir yolunu hiç hayal ettiniz mi? Artık endişelenmeyin. Şef klanlar artık duyuru panosuna gönderi yapabilir. Bu da klanlara göz atmanın çok daha ayrıntılı ve eğlenceli bir yolu olacak. İşte ayrıntılar. Klan lideri ve yardımcı liderler duyuru panosuna özel bir mesaj yazabilir veya bildirim metni olarak klan açıklamasını kullanabilirler. Ayrıca bildirinin arka plan görüntüsü özelleştirilebilir.
Klan arayan oyunculara diğer klan üyelerin aktiviteleri ve oyunun otomatik olarak dikkate alacağı diğer çeşitli hususlar da dahil olmak üzere kendilerine en uygun klanlardan bildirimler sunulacaktır. Dil veya aile dostu klan ayarlarını değiştirmek klan duyurusunu yayından kaldıracak veya duyuru yeniden yayınlanmak zorunda kalacak. Öncesinde bir onay iletişim kutusu olacak. Ayarlar değiştirilir ve duyuru yayından kaldırılır diyor. Oyuncular hala klanları adları veya klan etiketiyle ve gelişmiş ile arayabilir. Eski sistem hala duruyor. Onda not düşmüşler. Oyuncular klanın giriş gereksinimleri karşılandıkları sürece katılım istekleri göndermeden bildirimler aracıyla kapalı veya yalnızca davetli klanlara katılabilir. Yani aradığınız bir oyuncu kriterlerinize uyuyorsa, klanınızın ayarı kapalıysa bile, yalnızca davete ayarlıysa bile istek atmadan direkt hop patanak klanınıza giriş yapılabilirmiş arkadaşlar. Şimdi bunu size detaylı bir şekilde oyun içerisinde göstereyim. Geldik klan duyuru panosuna arkadaşlar. Şimdi öncesinde klan ayarlarını düzenlemeniz gerekiyor. İşte klan duvarına ne yazacaksınız? Klan, işte klan türü, kupalar, gerekli belediye binası. Sonra geliyorsunuz buradan işte aradığınız oyuncu, klan savaşları, klan ligi, kupa artışı. Bu üstteki işaretledim. Sonra geri geliyorsunuz. Diyorsunuz ki klan duyurusu ön izleme. Buradan arka planını falan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz klan duvarındaki mesajı kullanabiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz buradan yeni bir mesaj yazabiliyorsunuz. Uygula dediğinizde gördüğünüz gibi şu an bu kriterlere uygun olan oyuncu direkt klana giriş yapabilir arkadaşlar. 5200 normal anaköy kupası, inşaatçı üssü kupası 3800 artı, köy binası 16. Duyuru yayına dediğinizde 10.000 altın karşılığında şöyle Türkçe diyorsunuz, duyuruyu yayınladım arkadaşlar. İstediğiniz zaman da duyuruyu tekrardan kaldırabiliyorsunuz ama biraz beklemeniz gerekiyor. Etkin olduğu süre 24 saat. 24 saat boyunca sizin yerinize bu kriterlere uygun oyunculara davet gönderiyor arkadaşlar. İsterse oyuncu da direkt dediğim gibi kapalı veya yalnızca davetle bile olsa klanınıza direkt giriş yapabiliyor. Klan duyurusu aktif iken. Onun haricinde giremiyor zaten. Arka planlarda değişmesi değişik bir yenilik olmuş. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Videonun altına bekliyorum. Hemen üçüncü seçeneğimize geçelim. Üçüncü yeniliğimize.
Üçüncü yenilik ise oyundaki ganimet sistemini biraz değiştirmişler. Oyunculara savaşmaları için daha fazla ödül vermek istiyoruz. Bunu yapmak için çoğu lig için lig bonusunda karanlık iksir ödüllerini arttırdık ve oyuncuların depolardan yağmalayabilecekleri kaynak yüzdesini arttırdık. Bu başkalarının depolarından daha fazlasını çalabileceğiniz anlamına gelir. Ancak bunu kendi depolarınız için de geçerli olduğuna dikkat edin diyor. Artık ganimet çalarken daha fazla ganimet çıkacak rakiplerin köylerinde ama sizin köyünüze saldırıldığında da sizden de daha fazla ganimet gidecekmiş arkadaşlar. Ganimet toplamayı biraz daha kolay hale getirmişler gibi görünüyor. Lig bonusundaki karanlık iksir ödüllerinin değişikliklerinin tam listesi paylaşmışlar arkadaşlar. Bunu dilerseniz ben Discord atarım ama çok böyle ince detaylara girilmiş. Yani kara iksir işte Kristal Ligi'nde, Usta Ligi'nde, Şampiyon Ligi'nde ne kadarken ne kadar olmuş. Onların detayları var. Depolardan toplam ganimet sınırına ilişkin değişikliklerde tam liste olarak. Dediğim gibi çok ince detaylar. Dilerseniz dediğim gibi videonun altına yorum yazarsanız Discord'da bu listeyi de paylaşırım. Gelelim son değişikliğe. Geldik son yeniliğimize. Yaşam kalitesindeki iyileşmeler. Taktiksel genel bakış artık köy düzenleme modunda ve savaşlarda keşif yaparken etkinleştirildi. Yani şu. Direkt bastığınızda bütün büyücülerin büyücü kulelerinin yerini gösteriyor. Okçu kuleleri, şöyle toplayıcılar, bilgisayarları, kahramanlar, böyle detaylı bir şekilde neyi nereye koyduğunuzu daha rahat bulabiliyorsunuz. Tüm kukla ekipmanları artık çağrılacak birliği görmek için bir düğmeye sahip. Bunu da hemen detaylı bir şekilde göstereyim. Bunun gelmesi de çok güzel oldu. Örnek veriyorum, şimdi Barbara kuklasına geldim. Şurada hemen kuklaların özellikleri de eklenmiş arkadaşlar. Buraya bence mükemmel olmuş. Daha öncesinde bu buton yoktu. İsabet puanı 290, saniye başına hasar 48. Eğitim süresi 3, hasar türü tek hedef, hedefler kara, barınma alanı 1, hareket hızı 16. Diğer kuklaya da bakayım. Şöyle okçu kuklası. Direkt burada detayları var. İsabet puanı 68, saniye başına hasar 40, eğitim süresi 3 saniye, tek hedef. Böyle detaylarıyla kuklalara da ekleme yapılmış arkadaşlar. Şifacı kuklası mesela.
Bütün kuklalara bu buton eklenmiş arkadaşlar. Bence bu çok güzel olmuş. Devam ediyorum. Mücevher karşılığında bir şey satın almaya çalıştığınızda satın almanızı isteyen açılır pencere, mücevherler artık kaç mücevherinizin eksik olduğunu ayrıntılı olarak gösterecek. Savaş haritası artık her oyuncunun bağışlanan miktarını ve toplam kapasitesini gösterecek. Bağışla kelimesi yerine klan kalesi askerleri olarak değiştirilmiş. Tek oyunculu ve uygulama sekmeleri artık ilerlemenizi sekmenin kendisinde gösterecek. Bir açılır pencere artık League of Legends yani Efsane Lig'e kaydolmanızı onaylamanızı isteyecek. Mevsimsel engeller artık düzenleyici envanterinde ilgili mevsime göre paketlenecekmiş. Bir diğeri ise klan ayarlarını düzenlerken artık ayarlar bitirmeden, bitir demeden bir uyarı geliyormuş. Bitirmeden çıkılmıyormuş arkadaşlar. Yani direkt tıkladığınızda çıkılmıyormuş. Onun haricinde inşaatçı kulübesinde eskiden zız diye yazı çıkardı. O inşaatçının uyuduğu anlamına gelirdi. Artık onu tam tersi yapmışlar. İnşaatçı çalışırken artık inşaatçı kulübesinden uyku horultu işareti çıkacakmış arkadaşlar. Geldik güncelleme tanıtımlarının birincisinin sonuna. Diğer tanıtımları kaçırmak istemiyorsanız dediğim gibi abone olup zili açın arkadaşlar. Çok güzel yenilikler var. Bilginiz olsun benden demesi. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. İçerik üyesi destekleri de Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda etmek istiyorum. Düşüncelerinizi de videonun altına kesinlikle yorum olarak bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Play it slow.